Bir gün herkes 15 dakikalığına meşhur olacak. Bu söz 1960'larda Andy Warhol tarafından söylenmiş ve günümüzü de gayet fazlasıyla anlatan bir söz. Gerçekten de artık ünlü olmak çok basit. Ve insanlardaki o görülme isteği, o fark edilme ve şöhret yakalama isteği çok fazla artmış durumda. Artık halkın arasındaki kolu komşudan çıkmış durumda ve Ukrayna'daki bir albay savaş sırasında masada çektirdiği bir fotoğrafı TikTok'a paylaşıyor ve operasyon bilgilerini ifşa ediyor. Bütün hayatlarını bir şov programına dönüştüren ve belki de bu işlerin birincilerinden, başlarından Kardashian ailesinden Kim geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapıyor, bir röportaj veriyor ve röportajda şunu söylüyor. Artık anlatacak ve söyleyecek bir şeyimiz yok derken üvey babam kadın oldu ve tamam işte bize 2 sezonluk malzeme daha çıkar dedim diyor. Bu da günümüzü bizzat anlatan bir özet olmuş durumda. Son böyle 2-3 gündür sosyal medyada, X platformunda özellikle sürekli iki kişiyi görüyorum. Bir karı koca bunlar ve milyon takipçileri var. Kadın adam boşanmış, bir aldatma hikayeleri var. Kadın kendini yerden yere atıyor. Adam kadına bir şeyler söylüyor. Ve bunların arasında geçen bu mahrem anları, çocuklar da var çünkü, bu mahrem anları milyonlarca, binlerce kişinin önünde bunları sergiliyorlar. Sonra sanki bir mizansenmişçesine kadın yeni hayatım diyor, bir eve çıkıyor ve evini gösterdiği videosu yeni baştan başlıyorum gibi, yani birazcık bilen bir insanın bile çok sahte karşılayacağı bir yeniden küllerimden doğduğum videosu 300 bin kişi tarafından beğeniliyor. 1984 kitabını okumuşsanız orada Big Brother var. Yani küçük hücrelerde kalan insanlar var ve bu insanların ne yaptıkları an be an gözetleniyor. Ve o kitabı okurken o kişinin o iç sıkıntısını, bunalmışlığını hissedebiliyorsunuz. Yani bu aslında bir işkence gibi bir şey o zamanlar için. Şu an için insanlar boşanmasını, aldatmasını, doğumunu veya işte herhangi bir mahremiyle alakalı bir şeyi binlerce kişinin önüne kendi rızaları ve istekleriyle sergiliyorlar. Ve röntgencilik yapan birçok kişi de, röntgencilik bunun adı diye düşünüyorum. Gerçi rızaya dayalı bir röntgencilik. Yüz binlerce kişi de onları izliyor. Gerçekten de hani bunun bir mizansen veya bir şov olduğu anlaşılmıyor mu onlar tarafından bilmiyorum. Bir gün önce kendini salya sümük sokaklara atıp ağlayan kadına bir gün sonra küllerimden yeniden doğdum, yeni bir ev çocuklarım için yaşıyorum gibi bir durumda görüyorsunuz. Yani bu kadar mı kolay? Hani artık duygu geçişleri bu kadar mı hızlı oluyor? Yuvan yıkılmış, boşanmışsın vesaire. Hani birazcık bunun bir yasını tut, sessizleş. Hayır, yani o onun için, bu kişiler için bir reyting malzemesi. En azından bunu hissettiriyor izleyen kişiye. Çünkü böyle şeyler mahremdir. Hani biri söylese bile sizin adınıza Ona kızmanız gerekir. Sen benim özelimi niye anlattın? Dedirtecek cinsten olaylar ama insanlar dizi gibi izliyorlar. Gerçekten de bir gün herkes 15 dakikalığına meşhur olacak sözü büyük bir öngörüyle söylenmiş ve günümüzü yansıtıyor. Bunun daha üstü ne olacak? Bunun daha üstü ne olacak bilmiyorum. Hani bu rezilliklerin daha üstü ne olacak? Sosyal medya platformlarını doğru kullanıldığı takdirde beğeniyorum. Zaten ben de sürekli YouTube izleyicisiyim. Birçok şeyi de YouTube'dan öğreniyorum. Akabinde olayları şuna bağlayacağım. Hani biz bunları anlatıyoruz, konuşuyoruz ya, bu çürümüşlükten bahsediyoruz, sosyal medyanın bize yaptıklarından bahsediyoruz, psikolojimize etkisinden bahsediyoruz, toplumumuza etkisinden bahsediyoruz. Bazen şu yorumları görüyorum. Ya evet, bunları konuşuyoruz, anlatıyoruz ama bunlar çözülmeyecek. Keşke konuşularak çözülse, hallolsa deniyor. Şimdi şöyle bir şey var. Biz öncelikle her şey için geçerli. Bir problem olduğunu tespit etmek bu çok önemli bir şey. Emin olun siz de bu videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten benimle aynı fikirdesiniz. Ve birçok kişinin önündesiniz zaten bunları bilerek. Diyorum ya size, yani bu insanların milyon takipçileri var ve her videoları, her fotoğrafları binlerce, yüz binlerce beğeniliyor, yorumlar yapılıyor. Yani o kişilerden zaten öndesiniz. Onlar bu insanların bir oyun içerisinde bunları yaptıklarını bile bilmiyorlar ve onları bir hayranlık besliyorlar. Düşünün, hani siz onlardan biri olabilirdiniz. Siz de bu insanları bir hayranlık besleyip fanatiği olabilirdiniz. Onlardan değilsiniz. Öncelikle bu bile, bunu bilmek bile, bunun farkına varmak bile bir şey. Sonra virgülü getiriyorum. Şimdi bu bilgisizlik çağında, oysa ki aslında bilgiye en kolay ulaştığımız çağdayız değil mi? Hani eskiden kütüphaneler var, ansiklopediler falan vardı bizden daha da önce de. Hani çok zordu bilgiye ulaşmak ama şimdi tek tıkla, yanlış bilgi de çok fazla var bunun getirisi olarak ama doğru bilgiye de ulaşmak birazcık bile hani analiz edip sorgulayabilecek biriyseniz farklı kaynaklardan birleştiriyorsunuz, okuyorsunuz, bilgilere ulaşmak çok kolay. Bu kadar bilgisizlik artmışken şimdi her şey zıttıyla var ya, bu dünyanın kuralı budur. Basit düşüneceğiz. Birlikte bu videoda basit düşüneceğiz. Bilgisizlik çok fazla arttı. Bilgisizliğin karşısında ne var? Bilgi var. Bilgili insanlar, kendini geliştiren insanların sayısı çok az. Peki bizler ne yapabiliriz? Kendim de birkaç gündür uyguladığım bir uygulamadan bahsetmek istiyorum size. Bu bir yerde okuduğum, gördüğüm bir şey değildir. Tamamen hani kendimce bulduğum bir yöntem ve sizinle paylaşmak istiyorum bu konuyu. Sizlerin de böyle bir şeyi kendinize yontarak yapmanızı rica edeceğim. Çünkü bilgiyi arttırmamız gerekiyor. Unutmayın, siz bir kişisiniz. Siz öğrenirseniz etrafınızdakiler de sizden esinlenecek ve onlar da belli bir yola girecek. Onlar da aydınlanacak. Hani karanlığın içerisinde tek bir ışık bile ortamı aydınlatır ya, veya işte tek bir kişinin uyanması bile diğerlerini uyandırmak için yeter ya. Bu mantıktan yola çıkalım. Tamamen umutsuz olmak istemiyorum. Bilinçlenmek ve bilgi her şeydir. Bunu unutmayın. Şimdi Entelektüel olmaktan yola çıktım. Dünyada o kadar çok fazla bilgi var ki yani onların böyle hepsini içmek istiyorum gibi bir şey ama tabii ki de mümkün değil. O yüzden ufak ufak başlayabiliriz. Ben 5 tane konu buldum kendime. Yani her insanın, her entelektüel olmak isteyen, belli bir bilgi düzeyinde, belli bir genel kültür seviyesinde olmak isteyen insanların bence bu alanlardan başlaması gerektiğini düşünüyorum. Siz dediğim gibi kendinize göre yontabilirsiniz. 1. Felsefe. Zaten felsefe nedir? Ne sorusunu sorar. Mesela sabah bir kahve içen biriyseniz ben bu kahveyi neden içiyorum? Bu benim alışkanlığım mı, bana dayatılan bir şey mi? Gibi sorular sorabilirsiniz. Yani her konuya felsefik bir açıdan bakabilirsiniz. O yüzden felsefeye giriş kesinlikle olması gerekiyor. Birinci konumuz felsefe. Şimdi bu konularda iyiyseniz zaten siz ilerletiyorsunuz. Her alanın basitten orta ve ileri düzey bilgileri olduğu gibi anlattığım, bahsettiğim konulardan, alanlardan hiç bilmeyenler en baştan ve gün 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 bunu böyle açarak, büyüterek gidecek. Bilenler ise bilmediği yerden başlayacak gibi düşünün. Birinci alanımız felsefe. İkinci alanımız dünya tarihi. Bence dünya tarihi de çok önemli. Yine hiç bilmeyenler için mesela en temelden başlayacaksınız. Yani tarih, dünya tarihi nasıl başladı? Yazının icadıyla başladı. Mesela bunu öğrendik. Yazının icat edilmeden önceki tarih, sonraki tarih, tarih nasıl ayrılıyor? Yani bunları bir ders gibi, zorunluluk gibi değil de gerçekten size bir şeyler katacak. Arkadaşlarınızla, sizin gibi bilgiyi seven, bilgiyi öğrenmek isteyen arkadaşlarınızla veya çocuğunuz olabilir, yeğeniniz olabilir. Onlarla konuşabileceğiniz, onlara, insanlara bir şey katabileceğiniz ve insanlardan bir şey öğrenebileceğiniz dünya bilgileri olarak düşünün bunları. Ders niteliğinde değil. Çünkü bir şey ders gibi olunca gerçekten de sevilmiyor. Tarih konusunda da öğrendik. İşte yazıyı kim bulmuştur, hangi medeniyetler, ilerletiyorsunuz bunu. Temel bilgileri öğrendikten sonra bir sonraki bilgi işte Rönesans'tır, Fransız ihtilalidir. Bunları hani çok derine girme, ilgiliyseniz tabii ki çok derine girin. Ama çok tarih ilgi alanınıza girmiyorsa bilmeniz gereken kadarını öğrenin. Çünkü bunların hepsi toplamda sonra sizi çok başka bir düşünce yapısına götürecek eminim. İkincisine dünya tarihi demiştik. Üçüncüsüne coğrafi bilgiler. Şimdi coğrafi bilgiler deyince dünya coğrafyası. En azından bence şöyle dünya haritasına gözünüzün önüne, gözünüzü kapatınca gözünüzün önüne getirebilecek konumda olmalısınız en azından. Mesela Çin nerede, Japonya nerede, Türkiye'nin neresinde, Türkiye'nin konumu nerede? Bu da bence çok önemli. Dünyayı anlamak adına çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü coğrafya gerçekten de insanların, toplumların kültürünü de zaten çok etkiliyor, düşünce yapısını da çok etkiliyor, komşuları çok etkiliyor.
Bunları öğrenmemiz gerekiyor diye düşünüyorum dünya coğrafyasında. Şimdi burada bunu daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Mesela ben Coşkun Aral'dan dinlemeyi çok seviyorum. O çok zaten muazzam bir adam. Hani benim haddim bile değil, onu övmek bile haddim değil diye düşünüyorum. Onu dinlemek çok keyifli, çok güzel bilgiler anlatıyor. Bir de daha yeni nesil birilerinden, işte dünyayı gezen birini tavsiye etmemi isterseniz Bir Hayalin Peşinde. YouTube'da da çok güzel videoları var. Instagram'da hani daha kısa kısa tabii tahmin edersiniz. Ama ilgi alanınız olan, mesela ben bu aralar Japonya'ya merak saldım. Onun videolarıyla ama dediğim gibi dünya haritasında yerine de bakarak, yerini de hayal ederek ülkeler hakkında böyle tatlı tatlı bilgiler edinin diyorum ben. Ve zaten birçok kaynak var YouTube'da. YouTube bence çok güzel bir hazine. Çünkü hem görsel hem işitsel doğru kişileri bulduğunuz zaman YouTube'dan öğreneceğiniz gerçekten çok şey var. Instagram gibi değil. Ondan sonra bir dil. Bir dil yani İngilizce olabilir. İngilizceyi çok iyi biliyorsanız herhangi başka merak saldığınız bir dil. Bir dil olması gerekiyor. Bunun tabii hani globali bilgi araştırmasını falan da geçiyorum. Dil öğrenmek kişinin o beyindeki beyin yollarını aktive etme konusunda çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir dille alakalı hani o bize öğretilen böyle gramerde boğulma hali değil de mesela ben ne yapmaya başladım diyecek olursanız ben hani herhangi başka bir dile şu an için bir ilgim yok. İngilizce her gün sıkmadan diğer alanlarda çalışacağınız için 5 kelime ve bunları yazın. En başta bunu söylemeyi unuttum. Ben uzun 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 yazmayı çok sevmem. Yazım da çok iyi değildir. Yani bir yerden sonra sıkılırım bu arada. Hani çok düzenli defter tutan biri değilim. Ama not şeklinde. Mesela çok kısa işte felsefe nedir? Bu önemli çünkü hani tanım olarak birkaç kelime. Ondan sonra ilk filozof kimdir? Gibi bir bilgi. Başka bir konuya geçiyorsun. Onun o gün öğrendiğin 3-5 cümle de olabilir. Yazı yazmak hatırlama konusunda çok önemli. Hem yazıyorsunuz hem onu aklınız, beyniniz tekrar ediyor. Kelime konusunda zaten yazmanız gerekiyor. Ben İngilizce'de her gün 5 kelime şeklinde bir hedef koydum. Tabii siz 10 da yapabilirsiniz bunu ama bence ondan fazla olmasın. Çünkü sadece hani kelimeyi öğrendim değil de hani altına birkaç cümle yazıp onun tabii ki de okunuşu, işte kelimenin anlamı ve cümle içinde kullanılması gibi notlarınızı da alabilirsiniz. Bu da çok önemli. Daha sonra psikoloji, psikoloji slash sosyoloji. Şimdi neden psikolojiyi ön plana koydum? Psikoloji bireyleri anlama, sosyoloji ise artık daha bütüne doğru toplumu anlayan bir alan. O yüzden benim nacizane tavsiyem psikolojiyi bilmemiz gerekiyor. Psikolog değiliz ama hiçbir şeyin bir şeyi olmak zorunda değilsiniz. Genel bilgi anlamında. Hani psikolojide insan psikolojisi şeklinde bunları çok basit düzeylerde bilmeniz gerekir diye düşünüyorum. Psikolojide belli bir nokta ilerledikten sonra sosyoloji kısmına geçiş yapabilirsiniz. Çok güzel işte Deneyler yapılıyor sosyoloji adına alanında. İnsanların tepkileri, sonuçta küçük bir popülasyonu araştırmak geneli araştırmaya eşdeğer aslında. Yani bakmayın ya, hepimiz aynıyız. Tabii bilenle bilmeyenleri ayırıyorum. Bilmeyenler ayrı bir grup, bilenler ayrı bir grup ama bilenler arasında ya hepimiz insanız işte. Yani mekanizmamız aşağı yukarı aynı. Sadece epigenetik denilen işte o çevresel faktörler bizi bir yerden bir yere götürüyor veya yerimize sayıyoruz veya geriliyoruz gibi düşünün. O yüzden psikoloji ve sosyolojiyi de şöyle okumalara basit basit başlıyoruz. Bu konularda her gün inanın bana çok basit düzeyde ilerleyebilir. Yani her birine şöyle çalışıyorsanız iş aralarında 15 dakika notlarınızı alıyorsunuz. Artık ChatGPT diye bir şey var. Yani tabii ki de onda her zaman çok doğru bilgiler olmuyor. Doğru bilgiden kastım yani eksik bilgi de olabiliyor. Ama size böyle daha derli toplu bilgi sunma adına bence güzel bir kaynak. Oradan bir diyorsunuz ki işte ben temel düzey seviyedeyim. Bana atıyorum felsefe ilk birinci gün için neler tavsiye edersin, ne öğrenmem gerekiyor dersin. O sana bir taslak veriyor zaten, ufak bir şey. Sen orada hani aklına takılan bir şey olunca detay araştırmanı yaparsın zaten. ChatGPT güzel bir kaynak gerçekten. Bunu kullanabilirsiniz. Şimdi biz bu 5 alanda okumalarımızı yaptık, bilgilerimizi edindik ve notumuzu aldık. Daha sonra çünkü onları okuyabiliriz akşam. Hafıza kendini uykuda tekrar eder. Uyumadan önce okuyabilirsiniz veya işte akşam işten geldiniz falan şöyle bir gözden geçirebilirsiniz bilgileri tazelemek adına veya haftalık tekrar bir geri dönüş yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. Daha sonra artık birazcık daha farklı önerilere geçeceğim. Bu konularda kendimizi bir şekilde gün gün, kademe kademe, aşama aşama geliştiriyoruz. Daha sonra herkesin, her insanın manevi yönünü de geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir dine inanıyorsanız bu anlamda daha avantajlı oluyorsunuz. Çünkü her dinin, herhangi bir, hangi dine inanıyorsanız fark etmez. Her dinin belli bir ritüeli oluyor ya, hani bir dua etmesi ya da farklı bir ritüeli. Maneviyatınızı yani ruhunuzu o alanda doyurmanız bence şart. Eğer hiçbir dine inanmıyorsanız, sadece yaratıcıya inanıyorsanız yaratıcıyla konuşmanız, ruhunuzu o anlamda beslemeniz, hiçbir dine inanmıyorum, yaratıcıya inanmıyorum diyorsanız meditasyon yapmanız şart. Yani o spiritüel, spirit, o ruhu beslemeniz şart. Çünkü şu an böyle etten kemikten insanlarız ama bizim bir de içimizde kimi ruh diyebilir, kimi nefs diyebilir, kimi bilinç diyebilir. Ama görünmeyen, o elle tutulmayan bir enerji var. Bunu biliyoruz. Bu zaten bilimsel de bir şey. Nasıl bilimsel diyecek olursanız, insanın aurası var. Auranın renklerini Kirlian fotoğrafçılığıyla bulmuşlar. Siz kendinizden, günlük hayattan da bunu deneyimlemişsinizdir. Bir ortama girersiniz, enerjiniz bir anda çekilir. Çünkü oradaki sizin frekansınızla uyumlu değildir. Bunun sebebi bu frekans, zaten her şey frekans.
Her şey canlının ve cansızın, doğanın, evrenin her şeyi frekans. Bizim de atom altı parçacıklarımız belli bir frekans aralığında titreşiyor zaten ve atomun %99'u boşluk, o titreşim frekans hali var. Bunlar da belli bir rezonans yayıyor. Onlar da enerjiyi oluşturuyor. Siz kendiniz de hayatınızda hani sayısız şekilde buna denk gelmişsinizdir. O bir hissiyat. Hissiyat olur ya, hani birini görürsünüz, kendinize çok yakın hissedersiniz. Birini sadece görürsünüz ve onun kötü biri olduğuna kanaat getirirsiniz ve öyle çıkar. Veya rüyalar, mesela benim de çok önemli, hani hayatımın o dönüm noktalarından bir gün önce gördüğüm rüyalar, haberci rüya deniyor. Hani bunun bir açıklaması yok ama belki de vardır. Demek istediğim, maneviyatımızı beslememiz şart. Sadece fiziğimizi değil, maneviyat. Meditasyon da çok önemli, imajinasyon deniyor. Dua ederken de olabilir bu. Zihninizin aktivasyonu için istediğiniz şeyi veya hiçbir şey istemiyorsunuz, temizlenmek istiyorsunuz, arınmak istiyorsunuz. Negatiflik çok fazla çünkü. Temizlendiğiniz, ruhsal olarak arındığınızı, çeşitli güzel size iyi gelen kokular, çeşitli müzikler açabilirsiniz. Bu alanda da kendinizi bence her gün 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika her neyse tazelemeniz ve eğitmeniz gerekiyor manevi anlamda da. Bunu da geçtik. Son olarak fiziksel olarak kendinizi kuvvetlendirmeniz lazım. Hiçbir şey yapmıyorsanız, hiçbir sporla ilgilenmiyorsanız yürüyüş. Bu en temel, en basit, ücretsiz, hiçbir şeysiz. Saatiniz veya telefonunuz, adım saymak önemli. Adım saymak önemli çünkü sizi motive ediyor. Bunu daha önce de söylemiştim. En az 7000 adım olsun. En az hani 10.000 belki çok yoğun çalışan veya ofis çalışanı olarak zor olabilir. Ofisteyseniz bile, ben de çalıştığım zamanlarda ofis içerisindeysem, o gün sahaya çıkmıyorsam hemen masamın yanında şöyle ayakta adımlardım. Veya güneş var, kahvenizi alıyorsunuz, çıkıyorsunuz, durmak yerine kapının önünde gidiyorsunuz, geliyorsunuz. İnsanların ne dediğinin hiçbir önemi yok. Emin olun, insanlar sizi görüp onlara da sirayet ediyor. Sağlıklı yaşam, işte hareket etmek veya bir şeyler öğrenme isteği, işte böyle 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 böyle. Bu hem bilgili olma hem ruh beden bütünlüğünü. Çünkü bu kısmın hani şu an dezavantajlı olan, bilenler, bilmek isteyenler, akıllı çalışanlar tarafındaki insanlar dezavantajlı, diğerleri zirvede her gün. Diğerleri o şöhret, 15 dakikalık şöhret kısmı çok yoğun bir şekilde. Biz de bu dengeyi artık doğru olması gereken tarafa doğru çevireceğiz. Çevireceğiz. Evet, bunu yapacağız. Bunu bir motivasyon videosu olarak da alabilirsiniz. Ben yapmaya başladım. Sizler de lütfen yapmak isteyenler, yapacağım diyenler yoruma yazsın. Videoyu da buraya kadar izleyenler bir önceki videoda söylediğim gibi kalp bırakmanızı rica ediyorum ki bileyim, motive olayım. Bir sonraki konumuz ne olsun? Hangi alanlarda video çekmemi istersiniz? Bana yazın. Bilmediğim bir alan olur. Sizler için araştırırım, anlatırım. Bunu seviyorum. Sizlere bir şey anlatmayı seviyorum. Şu an çok az izleniyorum. Bu beni üzüyor ama izleyenlerimin varlığı olması da beni mutlu ediyor. Pes etmiyoruz. Bakalım nereye kadar gidecek bu kanal. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.